Merhaba, ben Modairsoft'tan Ömer Buğra Kutlu ve bugün size Airsoft oyunumuzdan sonra oyuncaklarımıza yapmamız gerekenleri söyleyeceğim. Öncelikle bu söyleyeceğimi oyun alanında yaparsanız çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Oyun sonrasında, oyun bittikten sonra toparlanırken şarjörümüzü çıkartıyoruz ve birkaç kez semi modda atış yapıyoruz. Bunun sebebi şarjörümüzü çıkardıktan sonra oyuncağımızın içinde boncuk kalma ihtimalinin bulunması. Boncuk eğer içinde kalırsa çok sıkıntılı durumlarda yaşanabilir açıkçası. Daha sonrasında şarjörümüzü çıkartıyoruz ve içinde BB var ise hemen boşaltıyoruz. Çünkü içindeki yay mekanizması gevşediği zaman sorunlar çıkartabilir bize. İçinde BB bırakmayalım. Ben bunları oyun biter bitmez hemen oyun alanında yapıyorum. Üşenmeden <laughs> evde yaparken de tehlikeli sonuçlar olabiliyor, özellikle boncuğun kaldığı durumlarda. Daha sonra eve geldiğimiz zaman oyuncağımızı böyle yatırıyoruz. Ondan sonra şu görmüş olduğunuz silikon spreyimizi alıyoruz. Herhangi bir marka olabilir. Bu praktiker tarzı mağazalarda bolca var. Bunu yanımıza alıyoruz. Daha sonra bunu kullanmadan önce, silikon spreyimizi kullanmadan önce şu görmüş olduğunuz gözlük bezi gibi olan az pamukçuklu böyle mikro artık fiber mi deniyor, ne deniyor? Şöyle tüysüz bezler, gözlük bezleri diyeyim kısaca, onlardan alıyoruz. Bundan mesela şöyle küçük bir parça kestikten sonra şöyle de kesebilsem, şöyle küçük bir parça kestikten sonra harbimize takıyoruz. Bu bayağı küçük oldu yalnız. Bundan daha büyük keseceğiz. Nasıl? Bunu ayda bir yapabilirsiniz. Yani sürekli yapmak hop-up düzeneğine, tam hop-up şurada olduğu için zarar verebilir. Harbimize taktıktan sonra bezimize harbimize taktıktan sonra, tabi bundan daha büyük bir bez. Namlumuzun ucundan şöyle yavaşça Bu küçük olduğu için ben bunu şu an sokmayacağım. Bezsiz göstereceğim. Harbimizi soktuktan sonra şöyle dairesel hareketlerle içinde, yani şöyle çevirerek yavaş hareketlerle şöyle son noktasını zaten hissedeceksiniz. Şurada durdu benimki mesela. Şu kısımda. Yavaş hareketlerle ileri geri <clears throat> temizleyebiliriz. Yani bu son noktasını şöyle bastırmayalım. Pat son noktasına vurmayalım. Çünkü içindeki hop-up'a zarar verebiliriz. Ondan sonra geldik bu silikon spreyimize. Silikon spreyimizi aldık. Şöyle boncuk girişi olan kısımlara şöyle kameraya göstereyim. Nasıl şurada. Şu boncuğu aldığı kısımlara çok değil. Şöyle hafif hafif dokundurabiliriz. Aynı şekilde namluya yapabiliriz. Fakat yaz aylarında namluya yapmanızı da pek tavsiye etmiyorum. Yani bana da öyle gelmiş olabilir ama sanki böyle yazın sıcaktan, nemden tam böyle silikon spreyin kurumadığını hissediyorum ben. Namluda. Yani sanki namluda böyle ışık tutup baktığım zaman böyle bir yapış yapışlık gibi bir his gözüme çarpabiliyor. Onun dışında değinmemiz gereken bir nokta, dediğimiz gibi boş atış yapıyoruz. Hem içinde BB kalabiliyor hem de yayını boşaltmış oluyoruz oyuncağımızın. Bazı oyuncakların, özellikle M4 ve türevi oyuncaklarda tuş görürsünüz.
Şöyle bir
Yani M4'lerin hepsinde var, tüm oyuncaklarda da bazı M4 türevi oyuncaklarda bu işlevsel oluyor. Ve buna bastığımız zaman yayı boşaltıyor. Yayı boşaltmanızı da tavsiye etmiyorum. Kesinlikle gerekli. Tavsiye etmiyorum. Yapmak zorundasınız, öyle söyleyeyim. Onun dışında pilimizi diğer videoda pil konusuna değineceğim. Pilimizi bu dediğim boş atış yaptıktan sonra elektriksel işlemleri yaptıktan sonra pilimizi çıkartıyoruz. Kesinlikle oyuncağımızda bırakmıyoruz. Pistole gelirsek aynı şekilde pistolde de bu dediğim gibi gözlük bezinden bir parça kesip pistolümüzü temizleyebiliriz. Yine hop up, yani dediğim kısım şurada son noktasını zorlamayacağız. Böyle pat diye vurmayacağız. Yavaş hareketlerle bunu temizleyebiliriz. Çoğumuzun pistolleri green gazlı çalıştığı için Şarjörü takılı bırakabilirsiniz. Pistollerimizde yay mekanizması olduğundan şöyle göstereyim. İçinde boncuk bırakmıyoruz. Onun dışında silikon spreye gelecek olursak bunlarda silikon spreye sıkmasanız da olur. Sebebi ise şu görmüş olduğunuz green gazda zaten silikon spreyin bulunduğunu zaten üzerinde de yazıyor. Bulunduğundan dolayı silikon spreyi ekstra sıkmanıza gerek yok. Yalnız bunda da dikkat etmeniz gereken husus şurada. Bu şarjörümüzün içini tamamen dolu veya boş bırakmıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Mesela ben bunun içini boşaltayım. Buna basarken elimizi buraya koymayalım. Çok donabilir. Şu an boş. Green gazımızı alıyoruz. Şöyle biraz çalkaladıktan sonra şarjörümüzü alıyoruz. Şu parça, şu kısım, yani bu green gazın başının oturduğu, şarjöre oturduğu şu kısım çok kaliteli değil. Özellikle VE marka bir pistolünüz var ise. O yüzden bunu kırabiliyorsunuz. Böyle yavaş hareketlerle. Şöyle yandan göstereyim. Bu kadar bastırsanız yeter. Yani bu tahminimce şu kadar bir şey falan doldurmuştur. Yani bunun 5'te 1'i gibi bir şey. Hatta bir daha gazı akıtıp bakalım. Hatta daha da fazla doldurmuş. Yani o kadar basmanız yeterli. Birazcık ne tam boş bırakmıyoruz ne de tam dolu bırakmıyoruz. Çünkü tamamen boş bırakırsak içindeki kuruyabiliyor. İçindeki gaz silikonlu olduğu için kuruyup sıkıntı çıkartabiliyor. Tabanca konumuzda da böyle. Ekstra yağ gerekmedikçe kullanmayınız. Çünkü yağ oranı dediğim gibi GBB modellerinde bunun içinde yağ var, silikon spreyi var, her bir şey var. Çok gerekmedikçe yağ kullanmayın. Şu mekanizma mesela bu Glock'larda şurası açık olduğu için şurası, yani diğer tabancalarda şu kızak mekanizmasında bir aksaklık gördüğünüz zaman o zaman yağlayabilirsiniz tabii ki. Ama gerekmedikçe dediğim gibi çok fazla ekstra yağlama konusuna girmeyiniz. Diğer videoda pil konusunda görüşmek üzere.